Eline Sağlık Yemek Programı'nın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Araç ilçemize özgü yine burmalı cevizli çörek yapımını gerçekleştireceğiz bu bölümümüzde. Selma Yalçınkaya bizlerle birlikte. Selma Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk hocam.
Evet, Araç ilçemizi geçtiğimiz bölümlerde de zaten tanıtmaya çalışmıştık. Bu bölümde de yine benim de annemin çok yaptığı, böyle misafirlerin geldiğinde sürekli böyle hani misafirlerimize ikram ettiğimiz burmalı çöreğimiz çok meşhurdur.
Evet, evet,
Bu yöreye aittir, Kastamonu'ya aittir. Araç ilçemizde de çok güzel yapılır.
evet,
Selma Hanım, ben sizi biraz tanımak istiyorum. Sizin de çocuklarınız var, evlisiniz, eşiniz var.
evet,
Aynı zamanda bir işletmeniz var herhalde Araç'ta.
evet.
Ve programımıza renk katıyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Burmalı çöreği sürekli yapar mısınız?
Yapıyorum.
Sürekli yapıyorsunuz değil mi?
Evet, sürekli.
Ne zaman öğrenmiştiniz? Çocukluktan mı?
Yok, ben 10 senedir falan bu işe başladım. Hamur işlerini açmayı seviyorum, yapmayı.
Evet.
Ve yaptığım ürünlerden de derece aldım. O şekilde de.
Oo, maşallah, güzel.
<laughs> Evet.
O zaman dereceleriniz de var yani. Böyle bu yemek programlarına falan katılmışlığınız var mı?
<laughs> Evet. Hayır.
Hiç katılmadınız, ilk kez katılıyorsunuz.
Sadece evet Araç'ta şenliklerde katıldım.
Evet.
O şekilde.
Çok güzel.
Evet.
Elinize, emeğinize, göz nurunuza Allah kolaylık versin diyelim.
Aa, teşekkürler.
Bir bakalım neler var şimdi. Bize neler lazım bu burmalı çöreği yapmak için?
Şimdi hamurumuz için unumuz, bir yumurta, tuz ve suyla beraber karıştıracağız.
Yapacağız. Bunda ne var?
Onda sıvı yağ ve ceviz yani iç.
Şöyle bakalım, bunu da gösterelim. Aa, azıcık bir sıvı yağımız var.
Evet.
O en son mu lazım olacak?
Evet, en son hamur ay.
Şu anda ilkin bize un lazım ve su lazım.
Evet. Evet.
İsterseniz onu tenceremize katalım.
Tamam.
Nasıl yapıldığı ile ilgili en azından izleyicilerimizin biraz fikri olsun.
Evet.
Gerçekten aslında sevgili izleyicilerimiz çok kolay yapılan yemeklerden bir tanesi aslında. Bu çayla birlikte hani hanımların 5 çayı dediği çayla birlikte tüketilebilecek bir şey ama biraz tabii emekli bir şey değil mi?
Evet. Misafirler. Evet, bayağı zahmetli.
Biraz emeği var. Emeği olduğu için içine unla birlikte siz yumurtayı kattınız.
Evet, şimdi yumurta bir tane yumurta evet koydum. Tuzunu koydum. Şimdi evet suyla beraber hamur yoğuruyorum.
Evet, böyle bu şekilde azıcık şey yapana kadar.
Evet.
Bunu peki bu pözü haline getiriyorsunuz ya, un yapıyorsunuz.
Evet.
Acaba bunu bir süre bekletmek gerekiyor mu?
Evet, bekletmek gerekiyor.
Ne kadar bekletiyorsunuz mesela?
Yarım saat bekletiyorum ben.
Yarım saat bekletiyorsunuz.
Evet.
Mesela sabahleyin erken saatlerde hani yoğurmak diyoruz ya biz.
Evet.
Hamuru yoğuruyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bunu biraz bekletiyorsunuz.
Dinlendiriyorum. Malzemelerini hazır.
Şey mi, sıcak havada mı beklemeli?
Yok, fark etmez. Yani normal mutfakta sıcaklıkta.
Bu tabii şey de değil sevgili izleyiciler. Un birinci sınıf unu olacak değil mi?
Evet.
Böreklik unu olacak.
Evet, kaliteli.
Kaliteli un olacak.
<laughs> Onu evet.
Yani o da öyle. Onu da hatırlatalım. Ondan sonra içine yumurta katıyoruz, su katıyoruz.
Evet.
Bu bir miktar bekledikten sonra asıl iş ondan sonra başlıyor. Şimdi tabii el kıvamıyla siz onu yoğuruyorsunuz.
Evet. Evet.
İzleyicilerimiz de bu şekilde görmüş oluyorlar. Biraz daha ileriden ekranda gösterebilirsek nasıl yoğrulduğunu en azından. El lezzeti önemli değil mi burada?
Evet, bu çok gerçekten çok önemli. Bir de sevmek. Bu işleri sevgi olursa daha güzel oluyor.
Kesinlikle. Peki araçta günleriniz nasıl geçiyor? Siz araçta ev hanımısınız aynı zamanda.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? Bir gününüz nasıl geçer?
Ben
Yani bu pandemi sürecini dahil etmiyoruz. Bunları saymıyoruz bu yılları. Biraz geriye doğru gidersek neler yapıyorsunuz?
evde normal ev işleriyle artı eşime yardım ediyorum. Kendimiz kırtasiye dükkanımız var. Onda yardım çalışıyorum şu anda. Artı ekstra bu işler olduğu zaman hamur işleri yapıyorum.
Evet.
O şekilde normal.
Bu şekilde siz hamur işlerini yapıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Aynı zamanda şimdi baklava börek de açıyorsunuzdur.
Evet.
Düğün oluyor, bayram oluyor. O zamanlarda mutlaka bir tepsi baklavanız oluyordur evde.
Tabii ki. Bazı dışarıya yaptığım zamanlarda baklava su böreği.
Su böreği de yapıyorsunuz.
Evet. Onda da birinciliğim var.
Siz dışarıya da yapıyor musunuz?
Evet.
Oo, çok güzel.
Yapıyorum. Onda ödül aldım iki sefer.
Maşallah ne güzel.
Evet.
Efendim biz televizyon programlarımızda sürekli zaten bunu hatırlatıyoruz.
Şöyle.
Uzman şeflerimiz, böyle ödüllü yarışmacılarımız var. İşte onlardan bir tanesi de Selma Yalçınkaya.
<laughs> Estağfurullah.
Kastamonu Araçlı ev hanımı kendisi.
Evet.
Biz teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Hamurumuz.
Hamurumuzu bu şekilde yaptık.
Evet.
Ondan sonra sevgili izleyiciler tabii ki bunun için bir tezgah lazım. Bu tezgah yaz saç, bir saç ve ne lazım bize?
Yok, oklava.
Merdane oklava mı lazım?
Oklava.
Oklava lazım.
Oklavayla.
Bu şekilde bunlar lazım yani. Bir Kastamonlu hanımın evinde mutlaka olmalı.
Evet. Muhakkak. Evet.
Eysiran. Eysiran biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Başka neler biliyorsunuz o şeyler eskilerden?
Evet.
Sürekli hala kullanıyoruz tabii onları.
Onları kullanıyoruz. Yani ben de o kadar hani fazla evde kullandığım malzemeler. Hani evet, evet muhakkak.
Bulunuyor yani bir köşede mutlaka. Sacınız var, sac ayağı var. <laughs> Et ekmek yapar mısın?
Ayrıyeten ben etli ekmek, evet, şenliklerde etli ekmek yapıyorum.
Evet.
<laughs> Hamur işleri.
Gayet lezzetli oluyor.
<laughs> Evet.
Bana gelin diyor yani. <laughs> Evet, hamurlarımız şu anda tabii ki bekleme süresini biz biraz bekledik. Daha önceden zaten bu konuyla ilgili hamurlarımız hazırdı. Biz hamurun nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalıştık Selma Hanım'la birlikte.
Evet.
Şimdi siz tabii bu kadar pözü halinde bunları yarım saat bilemediniz 45-50 dakika beklettiniz.
Evet.
Ondan sonra bunları açmaya başlayacağız. Bunun için tabii ki olmazsa olmaz oklava lazım, değil mi?
Evet. Evet.
Oklava olmadan olmaz. Ama siz yeni bir teknik daha bulmuşsunuz.
Olmaz. O da.
Bakın bu da alüminyum boru. <laughs> Bununla da olabiliyormuş.
Evet. <laughs>
Gayet güzel oluyormuş. Yani teknik bitmiyor aslında.
Evet.
Hani siz çözüm üretiyorsunuz bir taraftan.
Evet hocam. Evet, geliştirmek de gerekiyor.
Evet, nasıl açacağız? Siz isterseniz hamuru alın bakalım. Bir deneyelim nasıl olacak. İzleyicilerimiz görsün.
Şimdi
Ben onu isterseniz kenara alabilirim.
tamam.
Şöyle.
Unumuzu koyduk.
Bunu daha sonra mı kullanacaksınız?
Onu daha sonra hocam.
Şöyle şurada kenara koyalım.
Evet.
Biraz daha ileriden açabilirseniz çok daha seviniriz. Ekranda izleyicilerimiz biraz daha görsünler.
Böyle mi?
Evet. Bunun için tabii ki yuvarlak bir masa altı aslında uygun oldu. Buraya öyle bir tezgah oluşturmuş olduk ama bu çoğunlukla yassı harçla yapılabilecek bir şey. Özellikle evlerimizde zaten bu bulunuyor değil mi?
Evet. Ama benim tercihim baklavayı da bunda açtığım için tabii
Daha rahat oluyor. Peki mermer tezgah üzerinde de daha iyi açılır mı?
olabilir. Şimdi baklava açarken üzerine ben örtü geçiriyorum.
Hı hı hı.
Baklavayı o şekilde açıyorum.
Evet. Daha rahat oluyor.
Mermerde de olabilir yani.
Şimdi güzel unladınız onu.
Evet.
Bunu açmak da bir teknik sevgili izleyiciler. Yani bunu hani açıkçası ben bir iki sefer denedim ama başaramadım. Yani çok da öyle olmuyor dediğiniz gibi. Bunun bir ustalığı var mı? Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Hocam yani bence o kişinin merak, el becerisi, Ondan açma, hamuru sevmesi gerekiyor işin öncesi.
El becerisine mi bağlı? Evet.
Ben sonradan başladım. Annem bu konuda da beceriklidir.
Siz tabii bunu yapa yapa daha güzel yapmaya başladınız.
Tabii ki.
Bu süreç içerisinde birincilikler elde ettim diyorsunuz. Ne gibi yarışmalara katıldınız? Nerelere gittiniz?
Şeyde vardı. Araçta şenliklerimiz var. Yayla kültürü.
Evet, Hacı Bekir yayla şenlikleri oluyor.
Evet. Evet. Orada su böreğini birincilik aldım başkanımızdan.
Evet. Gayet de güzel açıldı şöyle baktığımız zaman.
Evet, hamur dinlendiği için. Şunu şöyle.
Şöyle onu kenara alabiliriz.
Evet.
Daha düz oluyor değil mi o şeyle? Yani metal.
Daha rahat açılıyor.
Bunun inceliği, kıvamını nasıl belirliyorsunuz? Yani bunda bir hani bir incelik var. Biraz böyle kalın olsa hoş durmaz.
Güzel olmaz o zaman. Yani benim yaptıklarım ince açılması.
Güzel olmaz, evet.
Ne kadar ince açarsanız.
O kadar güzel olur.
Evet.
Evet.
O zaman
Bu yeterli bir büyüklük müdür?
tamam, tamam. Şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, yeterli bir büyüklüğe ulaştı.
Evet.
Şimdi siz tabii bunun etrafına ne yapacaksınız?
Evet.
Üzerine bir ceviz mi koyacağız şimdi?
Şu anda yağ koyacağım.
Bu bildiğimiz sıvı yağ.
Evet, içine birazcık da tereyağı karıştırdım.
Tereyağı karıştırarak yaptınız, evet.
Evet.
Güzel, tabii yufkamızın etrafını yağlıyoruz.
Evet.
Çünkü hem birbirine yapışmamış olacak bu süreç içerisinde. Hem de tabii bunları
Hepsini ben de böyle kendimi deneyerek, yani öyle hani bilgi dahilinde değil de kendi kendime.
biraz göz kararı oldu yani yaptığınız çalışmalar, doğru mu?
Evet ya. Şimdi bu şekilde ceviz koyacağım.
Bizim yine çok sevdiğimiz lezzetlerden bir tanesi sevgili izleyiciler. Dediğim gibi bu burmalı çöreği biz ayrıca seviyoruz. Özellikle böyle düğünlerde, bayramlarda, misafirliklere gittiğimiz zamanlarda evin büyükleri mutlaka yaparlar. Kastamonu'da hemen hemen her evde görebileceğiniz, bulabileceğiniz bir lezzet. Şimdi artık tabii bunu fabrikasyon pek yapan yok da yine de böyle yöresel hani butik yerler var artık, kadınlar yapıyorlar, böyle evlere gönderiyorlar.
Evet. Evet.
İşte dolma yapıyorlar, bunları yapıyorlar. Siz de bu şekilde.
Evet.
Şimdi ne yapacağız bundan sonraki aşamada?
Şimdi aslında <laughs> altına kağıt koyacaktım.
Evet.
3 tane yufka olacak.
Bu şekilde katlayacağız.
Evet.
Sonra bunu hani tepsiye dizerken de sevgili izleyiciler böyle bir yuvarlak biçimde yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Burmalı çöreğin burma kısmı bu olsa gerek. Burası mı yoksa sadece?
Biraz da evet. Fazla sıkıştırmayacağız hamuru.
Hani cevizler de biraz kendi kendine belli olacak.
Evet.
Şöyle bakın bu şekilde bura bura tepsiye yerleştiriliyor. Böyle büyüye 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 artık tepsi büyüklüğü nasılsa değil mi?
Evet. Evet. Evet.
O şekilde. Ondan sonra siz bunun tabii fırına verdiğinizde fırında diyelim ki bunu fırına koyduktan sonra ne kadar sürede pişer bu?
Şimdi 45 dakikada.
45 dakikada pişer.
Evet, bunu tepsi.
Evet, şöyle bir tepsimiz var. Bu tabii normal cam tepsi, bunlarda olmuyor.
Evet, normal.
Normal bizim eski bakır tepsiler veyahut da alüminyum tepsiler var.
Bunu koyduğumuz zaman evet, üzerine sıvı yağ tekrardan.
Onlarda oluyor. Tekrardan azıcık daha katıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Böyle
O şekilde de bu şekilde de fırına sürüyoruz.
fırında pişmeye yakın ben tekrar kontrol ediyorum. Tekrar yağ sürüyorum.
Tekrar altları böyle kızaracak. Ondan sonra üstü de kıpkırmızı olacak.
Evet.
O şekilde bir görüntü olacak.
O zaman tekrar bir yağ sürüyorum.
Evet. Bu şekilde yuvarlata yuvarlata devam ediyor sevgili izleyiciler. Biz yapılmış şeklini birazdan sizlerle paylaşacağız sevgili izleyicilerimiz. Sevgili izleyicilerimiz, tabii ki burmalı çöreğimizi bu şekilde döndürdükten sonra onu fırına sürüyoruz. Fırında da yaklaşık olarak 1 saat sürer mi Selma Hanım?
Evet.
Yaklaşık 1 saatte pişiyor.
Ha, evet.
Tabii ara ara kontrollerini yaparak tabii son hali de bu şekilde çıkıyor sevgili izleyiciler.
Evet.
Yani biz bunu tabii bölüm bölüm kesebiliyoruz şey büyüklüğüne göre. Misafirlerimize de bu şekilde ikramda bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Efendim ben elinize sağlık diyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu programa hem katkılarınızdan dolayı, katılımlarınızdan dolayı. Bu da Kastamonu yöresine ait burmalı cevizli çöreğimizi sizlerle yapma imkanı bulduk bugün. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın diyoruz.